Merhaba hanımlar. Farmasi dünyada pek çok ülkede rekor satışlar yapan sağlıklı kozmetik ürünlerini milyonlarca kullanıcıya ulaştıran bir Türk firması. Farmasi ürünlerine ulaşmanız çok kolay. Farmasi kataloğundan siparişini veriyorsun. Ürünler hop kapına kadar geliyor. Şimdi üye olun, sunduğu kazanç fırsatlarını kaçırmayın. Farmasi ürünlerini kullanın, arkadaşlarınıza tavsiye edin ve kazanın. İsteyene sigortalı olarak çalışma fırsatı sunan Farmasi'nin renkli dünyası herkesi bekliyor. Hemen ara, hemen üye ol. www.farmasi.com.tr'ye girin, size en yakın danışmanımıza ulaşın, kazanç ve harikalar dünyası ile tanışın. Hanımlar, yeniliklerle dolu farmasi kataloğunda muhteşem kampanyalar kazancınıza kazanç katacak. Ailece çok kazandıran formülün adı Farmasi.